Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen, sevgili Edin sınıflarım. Bu dönemin son yazılısına hazırlanıyoruz. Beraber ikinci roundla karşınızdayım. Arkadaşlar yazılının P D F'ini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar bu soru sadece ikinci senaryoya dahilmiş. Yani ikinci senaryoyu eğer öğretmenin sizi sorumlu tuttuysa bu soruyu yapabilirsiniz, yoksa geçebilirsiniz. on sekiz yaşındaki Gökçe'nin elinde yüz elli tane fındık vardır. Bu fındıkları yaşları sırasıyla yedi, on, on beş olan arkadaşları Elif, Emre ve Hüseyin ile paylaşacaktır. Gökçe fındıkları paylaşırken yaşlarıyla doğru orantılı olarak vermeyi planlamaktadır. Gökçe kendisine de fındık alacağına göre herkese kaç fındık vermesi gerektiğini bulunuz diye sormuşuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bir isimlerimizi bir yazalım. Kimler varmış? Hemen yazalım arkadaşlar. Gökçe var. Kendisi de alacak çünkü. Gökçe. Sonra Elif var. Elif. Emre var. Hüseyin var. Ve yaşlarını da yazalım arkadaşlar. Gökçe'nin on sekiz yaşındaymış Gökçe. Elif yedi yaşında. Emre on yaşında. Hüseyin de on, on beş yaşında değil mi? Yaşlarıyla sırasıyla dediği için. Ve arkadaşlar doğru orantılı olarak paylaşmayı planlamışlar. Doğru orantılı. Doğru orantılı deyince ne yapıyorduk arkadaşlar? Biraz ezberden olacak ama yanlarına hemen yedi K, on K, on beş K, on sekiz K diyebiliriz. Ve biz bunları topladığımızda toplamları ne olur arkadaşlar? Şuraya toplayalım. Ee, on sekiz, yedi daha yirmi beş, yirmi beş ile on beş topladığımızda kırk, on daha elli K oluyormuş. Yani arkadaşlar yüz elli tane fındığımız vardı ya bizim elimizde. yüz elli tane fındık arkadaşlar elli K'ya paylaştırılacaksa, yani şöyle düşün arkadaşlar. yüz elli tane fındığım var. Her birini işte elli K'ya böldüğümde geriye ne kalır arkadaşlar? üç mü? Evet. Yani benim K dediğim ifade neye eşitmiş arkadaşlar? üçe eşitmiş. Yani herkes e, üç ile çarpacağız gibi düşünebiliriz. Buna göre herkese kaç fındık vermesi gerektiğini bulunuz demiş. O zaman Gökçe, şimdi önce Gökçe'yi bulalım. on sekiz ile üçü çarptığımda burada sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki, elli dört. Yani Gökçe kendine elli dört tane fındık alacakmış. Elif yedi çarpı yedi çarpı üçten yirmi bir tane fındık alacakmış. Emre'ye geldiğimde on çarpı üçten otuz tane fındık alacakmış. Hüseyin ise on beş çarpı üçten kırk beş tane fındık alacakmış arkadaşlar. Dilerseniz tüm bu elli dört, yirmi bir, otuz, kırk beş toplayıp yüz elliye ulaştığında görebilirsiniz. Cevabımızı da bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. O zaman hemen ikinci sorumuzdan devam edelim. altı yüz sayısının yüzde yirmisi hangi sayının yüzde otuzuna eşit olduğunu bulunuz. Bu gerçekten güzel bir soru ve sadece birinci senaryoya aitmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi altı yüz sayısının yüzde yirmisi diyor arkadaşlar. Buraya kadar beraber çözelim mi? Hadi çözelim. altı yüz sayısı çarpı yüzde yirmiyi ben şöyle yazıyor muydum arkadaşlar? beşinci sınıftan da hatırlıyoruz. Bu yılda hatırlıyoruz. yirmi bölü yüz yazıyorum. Şimdi burada dikkatli olun. Şu sıfırla şu sıfır birbirini götürsün. Başka bir renkte yapayım ki kafanız karışmasın. Ee, Bu sıfırla da bu sıfır birbirini götürsün. Yani yapmam gereken şey altı çarpı yirmi oldu mu oldu. Yani yüz yirmi oldu mu oldu. Soru şuna döndü. yüz yirmi sayısı e, diyor ya altı yüz sayısının yüzde yirmisi. Yani buraya kadar ben aslında ne okumam lazım? yüz yirmi. Hangi sayının yüzde otuzuna eşit? Bakın burayı çok dikkatli dinleyelim. Hangi sayının diyor, ben o sayını, o sayıyı bilmiyorum. Ama o sayının yüzde otuzu kime eşitmiş arkadaşlar? Yüzde yüz, pardon, yüz yirmiye eşitmiş. O zaman şöyle yapalım mı? Ee, oran orantıdan da yapabiliriz. Hangi yolu kullanmak istersiniz? Size soruyorum. <laughs> Ee, bence söylediğinizi varsayarak devam etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bizim bir sayımız var ve bu sayının yüzde otuzu neymiş arkadaşlar? yüz yirmiymiş. Burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz arkadaşlar. Şu sıfırla bu sıfır birbirini götürdü. onla yüz yirmiyi çarpıyorum. Bakın yani soru işareti çarpı üç eşittir bin iki yüz oldu. bin iki yüz sayısını da üçe böldüğümde, değil mi? Burada katsayı gibi düşünebilirsiniz. Soru işareti değerimizi dört yüz olarak bulduk mu? Bulduk. Yani benim dört yüz sayımın yüzde otuzu kime eşitmiş arkadaşlar? yüz yirmiye eşitmiş. O zaman altı yüz sayısının yüzde yirmisi hangi sayının yüzde otuzuna eşit? dört yüz sayısının yüzde otuzuna eşittir arkadaşlar. Oran, oran, orantıdan da yapabilirsiniz. Daha doğrusu doğru orantıdan diyelim. Tamam mı? Tamam. O zaman hemen geçtiğim üçüncü soruma. Bu soru sadece dördüncü senaryoya dahilmiş.
Aşağıda kare zeminde verilen kırmızı ışının açıortay olabilmesi için bir kolu siyah olarak verilen açının diğer kolunun geçmesi gereken noktayı bulunuz diye sormuşuz. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta çok kolay aslında. Şimdi bu siyah açıyı biraz daha tanımlayalım. Şimdi arkadaşlar açıortay neydi? Bir açıyı ortada e, tam eşit e, derecelere bölüyorsa. Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. doksan derecelik bir açım var. Benim açıortayım nedir arkadaşlar? kırk beş, kırk beş dereceye böler. Bu bir açıortaydır. Yani benim buradaki açımla buradaki açımın eşit olması gerekiyor. Bunu nasıl anlayacağım kareli zeminde? Şöyle anlayacağım arkadaşlar. Nefesim kesildi. Siyah, e, siyah ışına baktığımızda bakın. Şöyle hemen gösterelim. Hatta farklı bir renkle gösterelim. Maviyle gösterelim. E, hangi noktadan geçiyor arkadaşlar? Bu noktadan geçiyor. Yani bir birim sol, üç birim yukarı yaptığımda geçtiği noktayı buluyorum. Aynı şeyi diğer tarafa uyguluyorum. Bir birim sağ, üç birim yukarı yaptığımda hangi noktadan geçiyor? C noktasından geçiyor. O zaman benim ışınım arkadaşlar, şöyle hangi renkte göstereceğime karar veremedim ama yeşille yapalım. C noktasından geçiyor. A'dan geçmiyor. Aman dikkat, böyle gider. Bakın şu noktadan da geçer. Ama A'dan geçmez. O zaman benim geçmesi gereken diğer noktayı bulunuz demişiz. Cevabımız C'dir. C noktasından geçer ve böyle gider diye söyleyebilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. Açıortayla ilgili çıkabilecek diğer bir soruda arkadaşlar size bir açı verebilir. İşte yüz yirmi derece ise açıortayını çizin. İşte altmış altmış bölecek gibi bir yorumda yapabilirsiniz. Üçüncü soruyu da böylelikle e, şey yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şekilde verilen bu senaryo, bu soru arkadaşlar iki, dört, beş ve yedinci senaryoya dahilmiş. Şekilde verilen A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni için aşağıdaki soruları cevaplandırınız. E açısı kaç derecedir? C açısının dış açısı kaç derecedir? D açısından çizilebilecek tüm köşegenleri çiziniz, çizdiğiniz köşegen sayısını yazınız diye bayağı <laughs> kapsamlı bir soru yazdım sizin için arkadaşlar. Yani düzgün altıgenle işte e, yani şöyle diyelim, geometrik şekillerle ilgili gelebilecek soru tarzları bence bu kadar diye söyleyebilirim hatta. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bana E açısı kaç derecedir demiş. E açısını sormayıp bana D'yi sorsam, işte E'yi, B'yi, A'yı sorsa da olur mu? Olur. Arkadaşlar hepsi aynı şey. Düzgün altıgen dediği için düzgün çokgenlerimizin özellikleri neydi? İç açılarının hepsinin eşit olmasıydı düzgün çokgenlerimde. Arkadaşlar altıgen demiş. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bizim N, değil mi? O formülümüz vardı. Ben arkadaşlar o formülden size farklı bir formül vermek istiyorum. Büyük ihtimalle öğretmenlerimiz söylemiştir ama bir çokgenimizin diyelim. Düzgün olmasına gerek yok bu arada. Bir çokgenimizin dış açıları toplamı her zaman aynıdır. üç yüz altmış derecedir. Neymiş, tekrar edelim. Bir çokgenimizin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Her zaman üçgende olsa, dörtgende, beşgende, altıgen, yedigen diye gidiyor. Hepsinin toplamı arkadaşlar üç yüz altmış derece. Neden bunu vurguluyorum? Eğer bu bir düzgün çokgense ve dış açıları zaten üç yüz altmış derece ise ben ilk olarak üç yüz altmış dereceyi arkadaşlar bizim altıgen ya altıya böleyim. Kenar sayıma böldüğümde çıkan sonucum ne? altı kere var. otuz altı, sıfır, altmış mı? Evet. Kenar sayıma böldüğümde bulduğum şey benim bir tane dış açımdır. Dış açım. Yani ne demek istiyorum? Şöyle göstereyim. D için yapayım. Bir tanesinin dış açısı altmış derece. Arkadaşlar bir tane iç açıyla bir tane dış açının toplamını bana kim söylemek ister? Harikasınız. Doğrudan ne diyebiliriz? yüz seksen derecedir. Yani ben dış açıdan, bak daha doğrusu şöyle diyelim. yüz seksen dereceden dış açıyı yani altmış dereceyi çıkarttığımda yüz yirmi derece benim bir tane iç açım olur mu? Olur. O zaman arkadaşlar ben buraya yüz yirmi derece olarak söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Harikasınız. O zaman E açım neymiş? yüz yirmi derece. Bana dediğim gibi A'yı da sorsa, B'yi de, C'yi de, D'yi de, E'yi de, F'yi de sorsa hepsi yüz yirmi derecedir. Harikasınız. Gelelim B şıkkına. C açısının dış açısı demiş. Zaten deminden beri biz onları hesaplıyoruz. Hocam nedir arkadaşlar? altmış derecedir. Harikasınız. Devam ediyorum. D açısından çizilebilecek tüm köşegenleri çiziniz demiş. Hemen şöyle bir D'yi temizleyelim. Bu arada bana A'yı da deseydi, B'yi de deseydi zaten aynı şey. Bunun bu arada formülü var. Bence unutuluyor. Hiç gerek yok. Size ben bununla ilgili bir taktik vereceğim. Tamam mı? İlk olarak D'den çizebilecekleri bir çizelim. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. D noktası C'ye gitse köşegen olur mu? Hayır. Bu bir kenardır. C D kenarı. Eledim. Peki bir sonrakine bakıyorum. B'ye gitse köşegen olur mu? Evet. bir. A'ya gitse olur mu? iki. F'ye gitse olur mu? üç. E'ye gitse olur mu? Olmaz. O da kenar. O zaman benim tüm köşegenlerim şöyle yazayım. bir, iki, üç tane köşegenim var. Köşegen sayısını yazın demiş. üç tane yazabiliriz. Bu arada şunları silelim. Bunlar kafa karıştırmasın. Bunlar köşegen değildir arkadaşlar. Çizilebilecek köşegenler bu kadar. Şimdi ben size bir taktik vereceğim. İşte ne yapıyorduk? Kenar sayısından üç mü çıkarıyorduk? iki mi çıkarıyorduk? Arkadaşlar şöyle düşünün.
Ben bir size kare çizsem buraya. Ay kaleme geçmemişim. Ben size bir kare çizsem. Arkadaşlar karenin bu kenarından çizebilecek köşegen sayısı nedir desem. Siz bana bir tane demez misiniz? Yani dört kenarlı olan bir şekilde bir tane köşegen çıkmaz mı bir e, köşesinden? Veya arkadaşlar üçgenin köşegen sayısını sorsam sıfırdır değil mi? Yani üçten üç çıkarıyorsunuz. dörtten üç çıkarıyorsunuz. Hani böyle unuttuğunuz zaman kendinize şunu sorun. Bize burada ongen verebilirdi, yirmigen verebilirdi. üç mü çıkarıyordum, iki mi çıkarıyordum? Hemen aklınıza şey gelsin. Önce üçgeni düşünün, sonra kareyi düşünün. Hadi hiç bilemediniz, beşgeni de çizin, onu da düşünün. üç çıkaracağınızı oradan hesap edebilirsiniz. Böyle de size bir taktik vermek istedim. Vesile öğretmen farkıyla. Şöyle de göz kırptım. Devam ediyorum. Beşinci sorumla arkadaşlar. O merkezli çemberde A B yayının ölçüsü yüz otuz derecedir. Buna göre A C B merkez açısının ölçüsü kaç derecedir demişiz. Bu se-, soru arkadaşlar iki, beş ve sekizinci senaryoya dahil miyiz? Haydi bakalım. A B yayının ölçüsünü, yani bakın arkadaşlar bazen yanlış anlaşılıyor. O yüzden buraya daha dikkat etmek istiyorum. A B yayı dediğim arkadaşlar çemberin üzerindedir. Daha doğrusu yay dediğim şey çemberin üzerindedir. A B dediğim ise şöyle çizeceğim şu an budur. Tamam mı? A B yayı budur. Bir daha çizeyim. Aynı şeyi çizeceğim zaten. Bu. A B yayı dediğim olay bu. Şimdi A B yayının ölçüsü yüz otuz derece ise ben şunu biliyor muyum arkadaşlar? Yayı gören merkez açının ölçüsü. Tekrar ediyorum. Yayı gören merkez açının ölçüsü kime eşittir? Merkez açının ölçüsü yayın derecesine eşit midir? Eşittir. Yani yay yüz otuz derece ise benim merkez açımda, yayı gören merkez açımda yüz otuz derece olacak mıdır? Olacaktır. Harikasınız. Peki burası yüz otuz derece ise ve benim zaten bu bir çember değil mi? Çemberimin arkadaşlar ki bana bu arada burayı soruyor. A C B merkez açısının ölçüsü dediği için burayı almam gerekiyor. Ee, nedir arkadaşlar? üç yüz altmış dereceden yüz otuz dereceyi çıkarttığımda sıfır, üç, iki yüz otuz derece olarak bulur muyum? Evet, bulurum. Merkez açının ölçüsü kaç derecedir demişiz? iki yüz otuz derecedir. Aynı zamanda arkadaşlar bana A C B yayının, şöyle çizeyim hatta görün. A C B yayının ölçüsü nedir diye derece özür diliyorum. Kaçtır diye sorsa ben yine ne diyecektim? iki yüz otuz derece diyecektim. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani merkez açı olayı bu kadar kolay. O zaman bu soruyu da cebe attığımıza göre gelelim e, ikinci roundumuzun geçemedik. Son sorumuza.
Bu soruyu e, yedi ve sekizinci senaryoya dahilmiş. Ali Osman yeni aldığı yüz altmış sayfalık çizgi romanını pazartesi günü okumaya başlıyor ve perşembe günü bitiriyor. Günün sonunda kaçıncı sayfaya geldiğine dair sıklık tablosu yanında verilmiştir. Buna göre de sıklık tablosuna ait çizgi grafiğini oluşturunuz. Bunu istemiş, yani çizgi grafiği oluşturmayla alakalı bir soru. Şöyle hemen başlayalım. Şuradan mı çizmeye başlayayım? Evet, biraz daha öne gidebilirmişim hatta. Şuradan çizmeye başlayayım. Kendimi de kapatmamış olurum. Arkadaşlar ilk olarak nedir? Grafik dediğimiz için, çizgi grafiği istediği için hemen ben size ilk olarak hatta şöyle oklarla hmm, olmadı. Şöyle yapsam çok güzel oldu. Aynı şekilde şöyle yaptım. Harika. Şimdi gelelim yazmaya. İlk olarak günlerimizi bir yazalım. Buraya ne yazalım? Günler yazalım. Buraya da sayfa sayısı. Siz daha güzel yaparsınız eminim. Günlerimiz ne arkadaşlar? Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Siz bunları daha geniş geniş yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Ve arkadaşlar gelelim <clears throat> çizgi grafiğimizi oluşturmaya. Aralıkları sizce kaçarlı yapalım? Ya birer birer arttırmak hiç mantıklı değil. kırk var, seksen var, yüz var, yüz altmış var. Ne yapalım arkadaşlar? Ee, şey yapalım mı? Sıfırdan başlatalım, kırkarla arttıralım. Yani kırk, kendimi kapat, yani şöyle size de engel olmak istemiyorum. Şöyle yapsak daha güzel. kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış diye yazsam bence çok güzel oldu. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar pazartesi günü kaç sayfa okumuş? kırk sayfa okumuş. Şöyle pazartesi gününe dair şöyle çizebilirim. Tabii sıfırdan geliyor bu arada. Yeni başlıyor. Yeni aldığı kitabı dediği için yani sıfırdan okumaya başlıyor, tamam mı? Gelelim salı gününe seksen. seksene çizelim. Şöyle çok da önemli değil ama hı hı. Aralıkları şey yapmamız önemli. Çarşamba yüzdeyiz. yüz için arkadaşlar seksen ile yüz yirminin arasını kullanacağım. Çünkü yüz o aralıkta yer alıyor. Çarşambayı da hallettik. Gelelim Perşembeye. Perşembe de zaten kitabı bitirmiş. Güzel. Çok hızlı okumuş o zaman, değil mi? Zaten çizgi roman diyor. Nedir arkadaşlar? Ee, birleştirmek kaldı. Şöyle, şöyle. Bizim çok böyle yükseliyor gibi <laughs> oldu ama evet, yeni aldığı için de sıfırdan başlatıyoruz diyebiliriz.
Ee, evet arkadaşlar, bu şekilde çizgi grafiğimizi oluşturduk. Şimdi soruda bize şunu sorabilirdi. Sormamış ama işte salı günü kaç sayfa okumuştur? Eğer orada arkadaşlar seksen derseniz yanılırsınız. Neden? Çünkü seksen sayfa okumamış salı günü. Salı günü kırktan seksene kadar gelmiş. Yani kırk sayfa okumuş. Aman dikkat. Veya çarşamba günü kaç sayfa okumuştur diye sorsam gidip siz yüz diyemezsiniz. seksenden yüze kadar, yani yirmi sayfa okumuştur. Ya çizgi grafiğini yorumlamayı da lütfen bilelim arkadaşlar. Aman dikkat. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuzun da sonuna geldik sevgili yedinci sınıflarım. Bundan sonra sınavlarınızda başarılar diliyorum. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.